Herkesin kendine göre bir evreni ve bu evrenin de bir boyutu var. Bir insan olarak en kolay algılayabildiğimiz ve gösterebildiğimiz ölçü birimi sanırım metre. O yüzden de metrik sistem diyoruz ya ve onun kuvvetleriyle gösteriyoruz. on üzeri sıfır, bir metre, yani yaklaşık olarak şöyle bir uzunluk. Şimdi gelin evrendeki en büyük ve en küçük şeyleri algılamaya çalışalım. Önce her seferinde bu bir metreden on kat daha büyük bir alana bakalım. on üzeri bir yani on metrelik bir ölçeği size gösterebilmem için önce buradan çıkmamız lazım. Diyelim ki burası İstanbul'da Kız Kulesi'nin altında bir mahzen olsun. Gizli bir düşünce mahzeni. Dolayısıyla on kat büyüttüğümüzde Kız Kulesi'nin tamamını görebiliyoruz. on kat daha büyüttüğümüzde ise büyük binaların ölçeğine ulaşıyoruz. on üzeri üç yani birin yanına üç sıfır ekleyince bin metre çapında bir daire elde ediyoruz. on kilometrelik bir daireye şehirler sığabiliyor. Ölçeğimiz bir kez daha değişince on üzeri beş büyüklüğüne ulaşıyoruz. bin kilometrelik ölçekte artık ülkeler yer almaya başlıyor. on kat daha büyük bir daireye ise neredeyse dünya sığıyor. Dünyanın etrafındaki yüz bin kilometrelik bir dairenin içinde henüz ay bile yok. Yalnızız. Ama dairemizi on kat daha büyütürsek ayı ve dünya etrafındaki yörüngesini görmeye başlıyoruz. Sonra yine yalnızız. Sadece uydumuz ve dünyaya yakın asteroidler var. Dairemizi on kat daha büyütünce Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'ın yer aldığı iç gezegenlere ulaşıyoruz. Bir sonraki ölçekte de dış gezegenlere. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Kuiper kuşağı aralarında Plüton'un da bulunduğu cüce gezegenlerle binden fazla buzlu cisimden oluşuyor. İnsan eliyle yapılmış bir cismin gidebildiği en uzak noktadan daha uzaktayız artık. Ortadaki küçük yıldızdan anlayabileceğiniz gibi hala Güneş sistemindeyiz. Burada milyonlarca buzlu kaya Güneş'in etrafında dönüyor. Bazen yörüngelerinden çıkıp Güneş'e doğru yaklaşıyorlar ve böylelikle kuyruklu yıldızlara dönüşüyorlar. Güneş sisteminin en dışına çıktığımızda kalp gibi bir şeklin oluştuğunu görüyoruz. Kalbin merkezindeki güneşin ışınları dış çepere ancak bir yılda ulaşabiliyor. Dairemizi on kat daha büyütünce nihayet komşu yıldızlarımız da sığmaya başladı. Gökyüzündeki en parlak yıldızı Sirius'u gördünüz mü? Artık güneş sistemimizi kendisine komşu yıldızlarla birlikte içine alan mavi gaz ve toz bulutunu da görmeye başladık. Aslında tüm bunların bundan çok daha büyük bir gaz ve toz bulutunun içinde küçük bir kabarcığın içinde kaldığını fark ediyoruz. Milyarlarca yıldız ve binlerce gaz bulutu galaksimizin sarmallarını oluşturuyor. Biz Orion kolundayız. Güneşimiz kendisi gibi iki yüz elli milyar civarında yıldızla birlikte Samanyolu galaksisi içerisinde yer alıyor. Ama Samanyolu galaksisi de okyanustaki bir ada kadar yalnız.
Dairemizi on milyon ışık yılı çapına çıkartınca o kadar da yalnız olmadığımızı anlıyoruz. Yıldız gibi gözüken bu komşu galaksiler teleskoplarla görülebiliyor. yüz milyon ışık yılı ölçeğine çıktığımızda ise Samanyolu galaksisi gibi iki bin galaksiden oluşan bir grubun parçası olduğumuzu fark ediyoruz. Gördüğünüz bu ışıklı noktalar iki bin kere iki yüz elli milyar yıldız ve içlerinden biri de Güneşimiz. Bu büyüklük başınızı döndürmesin çünkü daha kozmik ağ var. Bu ağın düğümlerindeki parlaklıklar var ya, işte onların her biri bizim Başak Süper Kümesi gibi binlerce galaksiden oluşuyor. Şimdi dairemizi on milyar ışık yılı çapına büyüttük. Bu ölçekte iki trilyon galaksi var. Yıldızların sayısı dünyadaki tüm kum tanelerinin sayısından daha fazla. Ve nihayet on üzeri yirmi yedi metre çapında bir daireye bakıyoruz şu anda. Mor olan alan gözlemlenebilir evren. on üç nokta yedi milyar ışık yılı yarıçapında olmasını bekliyordunuz değil mi? Ama genişleyen evren modeline göre bir zamanlar bizden on üç nokta yedi milyar ışık yılı uzaklığında olan cisimlerin şimdi kırk altı nokta yedi milyar ışık yılı uzaklığında olduğu hesaplanıyor. Dolayısıyla gözlemleyebildiğimiz evrenin çapı doksan üç nokta dört milyar ışık yılı. Dairemizin çapını on kat daha büyüttüğümüzde ne olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Daha kaç kez on kat büyütebileceğimizi de. Sonsuz bir evren olabilir. Bu arada gözlemleyebildiğimiz evren göz bebeğimize ne kadar da benziyor değil mi? O zaman gelin biz şimdi tüm bunları düşündüğümüz yere geri dönelim. Yolculuğumuzu evrenin en büyük şeylerinden en küçüklerine doğru sürdürelim bu kez de. Başak Süper Yıldız Kümesi'nin içindeki Samanyolu Galaksisi'nin Orion sarmalındaki Güneş sistemimizin içinde yer alan dünyamıza geri dönelim. Tüm bunları düşündüğümüz İstanbul'daki Kız Kulesi'nin altında yatan o gizli mahzene. on üzeri sıfırdan yani bir metreden başlatmıştık bu yolculuğu. Şimdi de on üzeri eksi bir ile devam edelim. Gelin gelin yaklaşın. on santimetre yaklaşık insan yüzünün genişliği. on kat daha yaklaşırsak gözümüzün ölçeğine inmiş oluruz. Göz bebeğimize milimetreler seviyesinde bakarsak içindeki kan damarlarını görmeye başlarız. Gözümüzün içindeki damarlarda fotoreseptör hücreler var. Işığı elektrik sinyallerine dönüştürüyorlar. Ayrıca bu damarların şekli her insanda farklı. Görüntüyü on kat daha büyütünce oksijen taşıyan kırmızı kan hücrelerimizi yani al yuvarları ve bağışıklık sistemimizin bir parçası olan ak yuvarları görmeye başlıyoruz. Ve hücrenin çekirdeğine girdik. on üzeri eksi altı metrelik bu ölçeği ancak elektron mikroskobuyla görebiliriz ve baktığımızda ipliksi kromozomlarımız bize el sallar. on kat daha yaklaşırsak bu kez kromozomların yapısında D N A ve proteinler olduğunu fark etmeye başlarız.
Artık nanometre seviyesindeyiz. Genetik bilgilerimizin saklandığı D N A'yı ve onun zincir şeklindeki yapısını görüyoruz. Zaten nereye baksak zincir görüyoruz ya, o da başka. Zinciri kırma mesajını bir kez daha verdikten sonra on kat daha yaklaşıyoruz. D N A'nın hidrojen, karbon, oksijen, nitrojen ve fosfor atomlarından oluştuğunu öğreniyoruz. Dairemizi on kat daha büyütünce bu grubun içindeki oksijen atomunun seviyesine iniyoruz. Ama buradan bakınca sanki güneş sistemine yeniden giriyor gibiyiz, değil mi? Şimdi on kat daha yaklaşalım. Az önce gördüğümüz atomun dış yörüngesindeki elektronlar başka atomlarla birleşip molekülleri oluşturabiliyorlar ama bu iç yörüngedeki elektronlar ondan ayrılmıyor. Dairemizi on kat daha büyüttüğümüzde bir boşluğa düşüyoruz. Dedim ya güneş sistemine girmiş gibiyiz diye. Tıpkı uzaydaki gibi atomun içinde de çoğu yer boş gibi gözüküyor. Ancak on kat daha büyütünce atomun çekirdeğine daha yeni yeni yaklaşmaya başlıyoruz. Bu gördüğünüz küçücük nokta atomun kütlesinin neredeyse tamamını oluşturuyor. Peki atomun çekirdeğinde ne var diye soruyorsunuz değil mi? Protonlar ve nötronlar. Negatif yüklü elektronların tersine protonlar pozitif yüklü. Nötronlar adı üstünde nötr. Atom çekirdeği güçlü nükleer kuvvet tarafından bir arada tutuluyor. Protonlar ve nötronlar da kuarklardan oluşuyor. Kuark bir tür temel parçacık ve maddenin temel bileşenlerinden biri. Kuarkların varlığı daha bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kanıtlandı. Peki bundan sonrası var mı? Var tabii ama hemen uyarayım. Hala devam etmekte olan çalışmalar, gözlemler sonucu oluşturulan bir atom altı dünyaya giriyoruz şimdi. Ve bu dünyadaki ölçüler henüz tam olarak doğrulanmış değil. Önce kuantum kromodinamiklerini bir görelim. Protonları ve nötronları oluşturan kuarklar gluon alanlarında etkileşim içindeler. Bir çorba gibi kaynıyorlar. Bu çorbaya on kat yaklaşınca onu oluşturan malzemeleri, çeşniyi görmeye başlıyoruz. Önce yukarı ve aşağı kuarklar, sonra da garip kuark. on kat daha büyütünce de tılsım kuark. Neden tılsım diye mi merak ediyorsunuz? Çünkü keşfedenler onun çekirdek altı dünyaya taşıdığı simetriyle büyülenmişler. O yüzden de ona bu adı vermişler. on üzeri eksi on dokuz metreye geldiğimizde çeşnimizin bir başka kuarkı olan alt kuarkları buluyoruz. Ekstra galaktik kozmik ışın etkileşimiyle açığa çıkan yüksek enerjili nötrinolar bu seviyede gözlemlenebiliyor. Dairemizi on kat daha büyütünce yine bir boşluk var. on üzeri eksi yirmi iki metreye yüz yoktometre adı veriliyor. Akılda tutması kolay bir isim. Bu büyüklükte karşımızda çeşninin son parçası olan üst kuarklar var. Işık hızına yakın bir hıza sahip nötrinoların elektriksel yükü sıfır ve maddelerin içinden neredeyse hiç etkileşmeden geçebilen temel parçacıklardan bunlar. Peki nötrinodan daha küçük bir şey var mı? Bir bakalım.
on üzeri eksi yirmi dört, eksi yirmi beş, eksi yirmi altı, eksi yirmi yedi, hiçbir şey yok gibi. Ve şu anda on üzeri eksi yirmi yedideyiz. Hatırlarsanız on üzeri artı yirmi yedi ölçeğinde gözlemlenebilir evrenin tamamı vardı. Şimdi tam aksi yönde küçüldük ve bir şey göremiyoruz. O zaman biraz daha devam edelim mi? Hadi bakalım. on üzeri eksi yirmi sekiz, eksi yirmi dokuz, eksi otuz, eksi otuz bir, eksi otuz iki, eksi otuz üç, eksi otuz dört ve evet nihayet Planck uzunluğunu görmeye başladık. Bu uzunluğundan ölçebilecek hiçbir araç yok. En küçük ölçü olarak kabul ediliyor ama Planck uzunluğu araştırmalarının da tamamen teorik olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Her şeyin teorisi ya da her şeyin kuramının ölçü birimi bu. Kimileri gerçekliğin esas bileşenlerinin rezonans frekanslarında titreşen ve Planck uzunluğunda olan sicimler olduğunu ileri sürüyor. Kimileri de evrenin bir uzay zaman kumaşından ya da bir başka deyişle kuantum köpüğünden oluştuğunu iddia ediyor. Dairemizin çapını on kat daha küçülttüğümüzde ne olduğunu yine tam olarak bilemiyoruz. Daha kaç kez on kat küçültebileceğimizi de. Yani anlayacağınız on üzeri sıfır boyutlarında yaşayan biz insanlar algımızı büyüttükçe de küçülttükçe de sonsuza doğru uzanıyoruz. Evrendeki en büyük ve en küçük şeyler hakkında sürekli yeni şeyler keşfediyoruz ve keşfettikçe de aslında şunu anlıyoruz. Bildiğimiz tek şey hiçbir şey bilmediğimiz.